Psikoloji insanın davranışlarını, duygularını ve düşüncelerini bilimsel olarak inceleyen temel bir disiplindir. Bireyin neden böyle hissettiğini, nasıl karar verdiğini, çevrenin kişilik ve davranışlar üzerindeki etkisini araştırır. Ayrıca bilinçaltı süreçleri, öğrenme biçimlerini, ruh sağlığını ve sosyal etkileşimleri anlamaya çalışır. Psikoloji hem bireyin iç dünyasını hem de çevresiyle kurduğu ilişkiyi çözümleyerek insanların daha sağlıklı, dengeli ve farkındalıklı bir yaşam sürmesine yardımcı olmayı amaçlar. İnsanların daha sağlıklı, dengeli ve farkındalıklı bir yaşam sürmesine yardımcı olmayı amaçlar. Bireylerin içsel dünyalarına dair anlayışlarını geliştirerek sosyal etkileşimlerinden daha fazla fayda sağlamalarını sağlar. Psikoloji bireylerin duygusal zeka ve psikolojik dayanıklılıklarını artırmalarına yardımcı olur. Bireylerin stresle başa çıkma yöntemlerini öğrenmeleri ve sosyal destek sistemleri oluşturmalarına olanak tanır.